Merhaba arkadaşlar, şimdi küçük bir oyun alanına geldik. Şu anda ben arabaya biniyorum.
Çobanın köpeği varmış, adı da Çomarmış.
Barbie'li ve kamyonu var ya, onun en
Evet.
Kayı
ortadakine bin. Hayır, kayın ortadakine.
Tamam, al bunlar jetonların. Tamam. İstediğin 3 taneye bin hadi.
Bir tane. Bir tane buna.
Tamam.
Bir tane de buna.
Yani o biraz küçük ama sen bilirsin. Bakayım jetonlarına. 3 tane.
Anne önce hakkımı neyle kullanmak istiyorum biliyor musun?
Neyle?
Bununla.
Tamam. Hadi bin bakalım.
Kaç jeton buna?
Bir tane.
Ne alta mı üstte mi?
İşte
Ops.
Anne al.
beğenmediğin zaman şarkısını değiştirebiliyorsun.
Şarkıyı değiştirebiliyor musun?
Anne şurada onların araba resmini göstersene. Bakın.
Müzikleri nereden değiştiriyorsun?
Buradan.
He, farklı farklı müzikler mi var?
Anne insanlar iniyor, gemi gelmiş.
Bir jetonunu al bir tane.
Ay.
Hangisine bineceksin? Bu da aynısı bir tanem ama sen bilirsin. Huu.
Hareket etti. Tıkı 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 tıkı.
Derin, diğer oyuncak açık kaldı.
Anne abla yapar.
Ah bitti, evet durdu. Bu da bu kadar uzun sürecek mi acaba? Çok uzun sürüyor. Hadi bir hakkın kaldı bir tanem, onu da kullan.
İneyim mi?
İstersen inebilirsin. Bir jetonumuz kaldı.
Ne?
Bir jetonun kaldı. Bence inmelisin.
Al bakalım.
Bir dakika daha güzel.
Bunu mu deneyeceksin Derin?
Anne bak burada kum var.
Evet.
Bakın arkadaşlar, burada kum varmış.
Ne kadar küçük bir yer değil mi Derin?
Hı hı.
Baksana.
Bir de top havuzu var. Minik bir tane.
Evet, küçük bir top havuzu var.
Evet. Bundan da çok kötü.
Diğeri bitti. Niye çalışmıyor? Start'a bas.
Ne?
Yeşil düğmeye, evet. Çalışmıyor anneciğim. Bozuk olabilir mi? Çalışmadı, evet. Jetonun geliyor. At bakalım. Oh. <laughs>
Arkadaşlar ben şu anda oyuncaklarım çok heyecanlı. Çok güzel. Şuranın haline bakın. Şöyle düğmelere bakın. Bakın şunlara. Şuna basınca ne oluyor? Bir şey olmuyor. Arkadaşlar çok eğlenceli. Bunu denemelisiniz. Görüşürüz.
Derin, yeterli mi sence?
Bence değil.
Bence yeterli. Gel hadi kolonyamızı sıkalım ellerimize.
Akşam düğmelere bakın.
Tamam, son kez bas. Dikkatli in. Dikkat.
Çok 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 çok. Arkadaşlar buraya gelin, siz de çok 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 oynayalım. Duracak şimdi.
Hadi bitti anneciğim. Duracak zaten.
Hadi bak. Şimdi. Bum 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 bum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.